Ya abicim ya nasıl diyeyim, birdenbire oldu. Ee, yirmi dakika içinde oldu bitti yani hepsi. Yani çok kuvvetli yani, anlatamam yani, şiddetini anlatamam.
Çok kuvvetli bir yağış mıydı?
Yani görmek lazım, yaşamak lazım yani. Bir sıkıntı yok da girmeyin dediler, girmiyoruz yani.
Girmeyin, girmeyin.
Şehirde misafir edelim. Var mı burada kalacak yeriniz?
Var, kalacak yerimiz var.
Var.
Yani kalacak yerimiz var da civcivlerimiz var diyor, bırakıp gidemiyoruz yani.
Sizin canınız sağ olsun. Ne yapalım? Tamam, görüşürüz. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Sağ ol abla.
Koşturuyoruz Sayın Valim. Siz de iyisiniz. Allah iyilik versin. Buradayım.
Beş evde hasar var. Biri yıkılmış da diğerlerinde su var. Boşalttılar yani. Yollar.
Görüntülerle beraber içeri doğru geçsek onu bize gösteriyormuş ki yapsak biz. Arkalar çok karanlık, tüfek çekemiyoruz. Herhangi birisi bir yerler gösterse bize yeter.
Geldi mi Aydın'a?
Geliyor. Gelmişler. Araba şey aşağı bırakmışlar.
Sola doğru abi şöyle.
E, gün içerisinde Kırşehir ilinin muhtelif noktalarında meydana gelen yağışlar akşam saatlerinde özellikle e, merkeze bağlı köylerimizde yoğunlaşmış. E, bazı köylerimizde dolu yağışı görülmekle beraber e, özellikle Toklumen köyümüzde, şu an içerisinde bulunduğumuz Toklumen köyümüzde e, bir küçük sel biçiminde, su baskını biçiminde e, evlere e, su e, baskınları olmuştur. E, kerpiç olan, e, temeli su alan evlerin etkilenmesi söz konusu. Bir evde e, kısmi çökme var. E, üç ev güvenlik nedeniyle boşaltıldı. E, temellerinde, bodrumlarında su var. E, herhangi bir can kaybı olmaması sevindirici. Vatandaşlarımız e, şu anda e, bizim davet etmemize rağmen e, köyde kalacaklarını söylediler. Bütün ekiplerimiz burada. AFAD, MEDAŞ, e, itfaiye, jandarmamız, e, bütün ekiplerimizle köydeyiz. E, sabah olduğunda da e, gerekli zarar ziyan tespitlerini yaparak e, vatandaşlarımıza e, devletin bütün imkanlarıyla yardımcı olmak konusunda elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz.
Sayın Valim, buranın dışında başka köylerde hasar var mı ya da sıkıntı?
Ebrişim'de, Ebrişim köyümüz var yine merkeze bağlı. Orada e, nispi bir zarar var. E, bazı köylerimizde de köy yollarına rüsubat gelmesinden kaynaklanan, e, köy içine rüsubat gelmesinden kaynaklanan zararlar var. Ama oralarda evlere e, yönelik bir e, su baskını söz konusu değil.
Hanımın içeride oturuyor, bir haşırtı geldi. Yani ben rüzgar geliyor sandım. Yağmur normal yağdı, ben rüzgar geliyor sandım. Ağaçlar yapraklar ışıldar ya. Bir baktım şu duvarın boyu sel almıyor. Aynı deniz gibi. Böyle atıyor. Hanıma dedim aman boş. Kendimizi kurtaralım dedim. Çoğu aşağı bizim bodrum katın oraya torba koydum. Dedim ki aşağı dama inmesin içerilere. İmkanım var, bizi içeri depecek. Aman dedim, o kaç, ikimiz oradan kaçtık, ben çıkana kadar ikimiz de buraya geldi sel. Ben bu duvara atladım. O da şu şeye çıktı. Taş var ya orada. O taşın üstüne çıktı. Ondan söyleyeyim gidem gelemedik.
Bundan geçmiş olsun.
Zaten bıraktık ondan söyleyeyim. Çünkü kendimizi kurtaracak. Bizi öldürecek. Muhtara telefon ettim, Allah razı olsun.
Önce can.
Muhtar yetişti. Muhtar dedim kepçe dedim. E kepçe zaten adam uzak gelene kadar ya on dakika falan geçmişti. on dakika zaten iş bitti. Doldurdu aşağıları. Bir hiç böyle bir şey görmedim ben şimdiye kadar. Yani böyle sel hiç ben elli elli beş yaşındayım, ben hayatımda elli beş senedir bu evdeyim, aynı baba eviydi. Böyle bir sel geldiğini hayatta bir görmedim.
Şimdi öbür taraftan girmeye çalışıyoruz. Şu arka taraf.
Öbür taraftan şey yaparız, evin öbür şu yanında görürsünüz zaten.
Ha, nerede bakacağız oraya?
Zarar verdi. Ben anlamadım.
Hadi bir düşürseydin.
Nereden doldu? Baktan
Çok fazla da biraz.
Ev yap.
Senatör seçer.
Şeye yazdı bak, unutma. Ee, Aile Bakanlığı'na yazdıralım buraya. Hiçbir geliri yok, malı mülkü yok mu?
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Tamam, ev yaptıralım vakıf üzerinden.
Senin şaşırmaman lazım. Kendini yerde görmüş oluyorsun. Ben çekeyim şu yıkılmış gibi.
Aa, şu e, fırıncının önünde, mezarın yanında.
Domuz, domuz damı diyorlar ya buna.